Selamlar arkadaşlar, ben Samet. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün şöyle bütün savaşçıları 1000 kupa yaptığım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Son iki savaşçı kaldı. Bütün karakterleri 1K yaptım. Şöyle göstereyim sizlere de. Son iki karakter Pam ve Hank karakterleri kaldı. Onlar da şöyle 922 ve 909 kupadalar ve son maçımız kaldı 88.000'e. Son maçı da sizlerle birlikte oynamak istedim. Şimdi şöyle ilk maçımıza hemen geçelim, 88.000 kupa maçına. Hemen aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bol bol yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu video şöyle bir dehşet bir beğeni sayısı gelsin. Şöyle en az bir 30-40 beğeni sayısı gelirse gerçekten çok sevinirim. Şimdi şöyle hemen çift hesaplaşmaya geçelim. Umarım hızlısından kazanabiliriz. Şöyle maçımızı bulsun. Evet, maçımızı buldu. Yanımıza Crow geldi. Dediğim gibi bu videoya şöyle güzel bir desteklerinizi bekliyorum. Beğeni, yorum ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Kolay bir video değil. Bütün savaşçıları 1K yapmak. Belki çoğu kişiye kolay gelebilir ama bence kolay bir şey değil yani. Yanında adam olmadan randomlarla falan yapması gerçekten zor bir iş diyeyim. Şunlar bize niye oynamaya başladı onu anlamadım. Daha yeni başladık. Şunu bir saniye. Güzel darladık. Ah be, cana bak. Çok az canla kaçtılar ikisi de. Ne oluyor oğlum yani, bir anda bize pushluyorsunuz. Biraz rahat ya. Tamam. Şunlar bir gelmese bize. Gelmeyin ya, bekleyin bir. Şunlara gitmemiz lazım. Yoksa sıkıntı işimiz. Gel Crow. Şunları oynamamız lazım. Crow o tarafa gitti. Bir bakayım orada ne var ne yok. Oy, 6 yükümüz oldu bir anda. Gayet güzel. Orada yük çaldı Crow. Hadi geliyor mu? Geliyor mu? Dur dur dur. Crow gidiyor ya. Crow. Crow'un yüklerini aldım. Şu ultiyi bir attım. Hadi güzel. Gayet güzel. Şu büyük dursun. Crow alır. 10 yüküm var. Herhalde buradan düşmem herhalde. Tamam. Şu ortada adam olabilir.
Aa, şuradalar. Şunları bir ittireyim üste doğru. Crow da oradan ittirsin. Geldi mi? Tamam, ben de içeri gireyim. Tamam, geldi. <laughs> Evet, güzel. İlk maçtan şöyle 88.000 kupada olduk. Gayet güzel oldu. Şöyle 932 de bu oldu. Bunlar da son maçında sizlere hemen kaydı açarım. Şöyle 88.000 kupada olduk. 88.005 kupa. Ben şimdi bunları kasmaya devam edeceğim. Şöyle 932 ve 99 son maçlarını açarım sizlerle birlikte oynarız. Şimdi ben kaçtım. Görüşürüz.
Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Call.
Evet, son olarak şöyle bütün karakterleri 1K yaptığımızı şöyle sizlere son kez göstereyim. Şöyle en az kupada bütün karakterler şöyle 1K, çoğunun da kazanma serisi devam ediyor. Şöyle göstereyim sizlere de. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Maçları canlı canlı sizlerle birlikte oynayamadık ama olsun. Şöyle sizlere de göstereyim. Bu arada yerelde de şöyle kendimi göstereyim. Yerelde de 801'deyiz. Belki 200 olur mu bu sezon bilmiyorum da. İleride TR'ye de girmeye çalışacağım. Onların da videosu gelebilir. Şöyle 88.167 kupadayız. Güzel bir video oldu. Desteklerinizi bekliyorum bu videoya. Daha çok bu tarz video istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.